Evet, merhaba arkadaşlar. Engin Bey'in yanındayız. Tarımsal ilaçlamada kullanılan bir drone var burada. Engin Bey bize drone ile alakalı bilgiler verecek. Merhaba, kolay gelsin. Bereketli olsun.
Merhabalar.
İyi fuarlar dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasıl gidiyor fuar? Öncelikle ilgi nasıl?
Ya fuar gayet güzel gidiyor. Drone'a ilgi çok yüksek. Yani fuara gelen herkes mutlaka bir drone'a uğramadan geçmiyor buraya.
Evet.
Biz de Tarım Kredi İştiraki Tarnet olarak burada fuara gelen katılımcılarımıza drone ilaçlamanın yararlarını, şeylerini anlatıyoruz, özelliklerini anlatıyoruz.
Ne yapıyor bu drone? Vazifesi nedir?
Bu drone DJI Agras T20 modeli 20 litrelik bir cihaz. Yani üzerinde bulunduğu depoyla 20 litrelik bir ilaç karışımını tarlada uyguluyor.
Uyguluyor.
Bu drone yaklaşık 10 dönümü 6 dakikada yapıyor. Yani tabii daha hızlı da yapabilir ama ilacın verimi tarlaya nüfuz etmesi bakımından bizim kullandığımız yöntem hızımız 6 dakika sürüyor 10 dönüm.
10 dönümü
Yerde yedek depomuz, pillerimiz hazırda duruyor. Hemen 1 dakikalık bir değişimle işleme devam ediyor.
havalanıyor.
Yani bunun tarlaya katkısı, tarlada ürünü ezmiyor. Özellikle çeltikte tarlaya girdiğiniz zaman traktörün iz yapması, saplanması gibi durumlarda verim kaybını engelliyor.
Her türlü bitkiye kullanılır. Ama özellikle çeltikte herhalde daha da
Tabii tabii. Özellikle çeltik, pamuk, yani çeltik gibi ilaçlaması zor. Yani sürekli tarlada su olan bitkilerde özellikle çok etkili oluyor.
zor. Evet.
Mesela pamukta da şöyle bir etkisi var. İnsanlar tarlaya su vereceği zaman kullanmaması gereken ilaçları da ya hastalık çıkarsa diye önceden atıyor. Hem ilaç zayi oluyor hem bitki yorulmuş oluyor.
Gereksiz harcamamış oluyor.
Drone olduğu zaman tarlada su bile olsa drone'a hiç fark etmiyor. Havadan güzel bir şekilde ilaçlamayı tamamlıyor.
Evet. Bu bataryalı değil mi?
Evet.
Elektrikli.
Burada gördüğümüz bataryamız. Bu bize bataryanın şarj olması aşağı yukarı 20 dakika yarım saat arasında şarj oluyor.
Kaç saat sürüyor batarya ömrü?
Bizim zaten ekiplerimizde jeneratör ve yedek şarj aletleri olduğu için kesintisiz bir uçuş sağlıyoruz. Yani bataryalar hiçbir zaman bitmiyor.
Bir bataryayla kaç defaya, kaç dönüm ilaçlanabilir?
Bir bataryayla 10 dönüm ilaçlıyor. Zaten bu üretilen modeller batarya ve su deposu aynı anda bitecek şekilde tasarlanıyor. Mesela T30'da da aynı anda bitiyor, T16'da da aynı anda bitiyor.
Evet.
O yüzden drone ilaçlamayı bitirip geri geldiği zaman hem bataryayı hem depoyu değiştiriyoruz ve uçuşa devam ediyoruz.
İkisini beraber değiştirebiliyoruz. Bunu genelde satış olarak mı, kiralama yöntemiyle mi kullanıyorsunuz?
Şöyle, biz Tarnet olarak hem satışımız var hem tüm Türkiye çapında kooperatifler aracılığıyla ilaçlama hizmeti veriyoruz. Eğitim ve danışmanlık hizmeti de veriyoruz.
Kiralama
Yani drone olarak şu anda kiralama çözümümüz yok ama ileride olabilir.
olabilir. Tamam, şu an satış.
Evet, şu anda satış ve hizmet olarak piyasadayız.
Yani arkalarında duruyoruz. Herhangi bir arıza oldu.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle bize ulaşıyorlar.
Bir problem oldu.
Aynı zamanda bunun en önemli kısmı uçuş izinlerinin alınması.
Tabii.
Bizim pilotlarımızın tamamı İHA2 pilot lisansına sahip ve bu alandaki gerekli uçuş izinlerini bizim Ankara'daki yönetim merkezi alıyor.
Şimdi şöyle, ben tarla sahibiyim. Olay biraz daha netleşsin diye geldim, size satın aldım, gittim.
Tabii. Hı hı.
Ben uçuramıyor muyum? Ya da uçurmam için eğitim almam lazım.
Uçuramıyorsunuz. Zaten biz bu şekilde bir satış yapmıyoruz. Biz insanları önce bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Mesela siz bu cihazı aldınız. Bu cihazın tescili var, özel uçuş izin belgesi var. Sizin pilot lisansı almanız gerekiyor. Bunların hepsi bir süreç. Eğer siz bunları
Ben aldım. Hepsini tamamladım.
tabii hepsini tamamladıysanız alıp gidebilirsiniz.
Alıp gidebiliyorum.
Ya bunun uçuş izinlerini de almanız gerekiyor. Onunla ilgili Tarnet size çözüm sunuyor. Yani Tarnet'le beraber çalışıp bu uçuş izinleri sizin yerinize Tarnet tarafından da alınabiliyor.
Yardımcı oluyorlar.
Bu konuda da
Zor mu izinleri almak?
izinleri almak zor.
Veya ekstra bir ücreti var mı?
Ya şöyle, Tarnet
Ehliyet gibi bir şey mi? Araç ehliyeti gibi mi?
yaptığınız her uçuş için izin almanız gerekiyor. Tarnet tabii bu izinleri sizin yerinize alıyor.
Her uçuş.
Bunda belli bir payı var.
Evet.
Ya şu anda yapılan Türkiye'de uçuşların %99'u kaçak uçuş zaten. Herkes ne kadar izin alıyoruz dese de almıyorlar. Çünkü bu tabii birkaç haftayı geçen bir süreç yani.
Resmi böyle değil ama.
O yüzden şu anda uçuşların tamamı izinsiz olarak gerçekleştiriliyor.
Ama normalde izinli olması lazım.
Tabii normalde hepsinin izinli olması gerekiyor.
Bu bahsettiğiniz lisans falan bu normal dronlarda olan süreçle farklı mı? Bu biraz daha büyük çünkü.
Biraz daha farklı. Şimdi belli sınıflarımız var. İHA 0, İHA 1, İHA 2 ve İHA 3 olmak üzere. İHA 3 lisansı Türkiye'de verilmiyor. Çünkü sivilde bir İHA 3 cihazı olmadığı için.
Bu hangi sınıfa giriyor?
Bu İHA 2 sınıfına giriyor. İHA 2 25 ile 150 kilo arasındaki cihazlar. İHA 2 sınıfında bir cihaz. İHA 2 cihazlar için bir uçuş eğitimi almanız lazım. Üstüne sivil havacılık onaylı bir üniversiteden teorik eğitim almanız gerekiyor 88 saat ve ikinci sınıf sağlık sertifikası gerekiyor. Bu sertifikaların hepsi tamamlandığı zaman bunlar sivil havacılığa gidiyor. Sivil havacılık onayladığı zaman size lisansınız geliyor.
Lisansımızı aldık. Sonra geldik satın alma işine. Duygusal tarafı nedir bunun? <laughs> Kaç para?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya satın almada tabii Tarnet'ten teklif isteyebilirsiniz ama aşağı yukarı 30 bin dolar bandında cihazlar. Yani bu fiyatın içinde hem cihaz, yedek bataryalar, sizin aldığınız pakete bağlı olarak yedek şarj aleti, depo, bunlar hepsi beraber geliyor.
Fiyat yükseltebilir bunlar.
Tabii ya hatta jeneratör de aynı şekilde. Yani biz baştan sona bir çözüm sunuyoruz.
Evet. Çok güzel. Kumandası da burada.
Tabii kumandayı da gösterelim.
Kumandayı da görelim. Şu an uçuramıyorsunuz herhalde.
Kumandamız da bu. Yok, şu an rüzgar durumu fazla olduğu için, bir de fuar alanında çok fazla insan olduğu için güvenli değil.
Güvenli olun.
O yüzden şu an uçuş yapmıyoruz. Bu da şu şekilde kumandamız. Bütün operasyon.
GPS ile bağlanıyor.
Aynen öyle. Zaten sim kart gerekiyor.
Herhangi bir sim kart falan gerekmiyor. Öyle mi?
Sim kartsız da uçurabilirsiniz ama biz genelde sim kart kullanıyoruz. Şuraya takılan bir sim kart bölümümüz var.
Normal telefon kartı gibi bir şey mi takılıyor?
Yok, ayrı bir sim kart.
Bu ayrı bir sim kart.
Sadece data hattı oluyor. Data hatları çalışıyor bunda. Nasıl? Bundan birazcık rüzgar
Rüzgar bizi uçurmasa iyidir.
Yani o data hattıyla operasyon merkezine anlık veri aktarımı sağlıyoruz. Biz şu anda
Tabii şimdi havadan tarlanın içine giremiyor. Nereye ilaçlama Yapmış, nereye yapamamış o hafızaya kaydediyor.
tabii Tabii biz bu ilaçlamayı yapmadan önce zaten tarlanın yüksek çözünürlüklü kameralarla haritasını çıkartıyoruz.
Oradan devam ediyor.
O haritayı editliyoruz ve tarlada öyle ilaçlama gerçekleştiriyoruz. Hatta talebe göre multispektral özel kameralarla tarlada hastalık tespitini de yapıyoruz. Bölgesini de tespit ediyoruz ve cihaz ona göre ilaçlama yapıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Yani bazı yerlere fazla uygular, bazı yerlere de az uygular.
Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya mesela tarlanız 100 dönüm, 60 dönümünde ot var. O otları saplıyor ve gidiyor 60 dönümü ilaçlıyor ot olan yere. Geri kalan yerler sebepsiz yere ilaçla yorulmuyor.
Gereksiz. Evet.
Verim kaybı yaşanmıyor bu şekilde.
Yani teknolojileri kullanmak lazım. Teknolojilerde biraz maliyet oluyor. Büyük
Özellikle böyle yeni teknolojiler birazcık maliyetli.
maliyetli ama kullanmakta fayda var. Uzun dönem yatırımı açısından mantıklı.
Tabii yani bizim konuştuğumuz çiftçilerde drone hizmetini alanlardan çoğu çok memnun. Yani sezonda 100-200 bin lira ilaç tasarrufuna giden var. Çünkü büyük çiftçiler için ilaç miktarını yarı yarıya azalttığımız durumlar oluyor.
Büyük çiftçiler için tabii.
%30, %40 azalttığımız durumlar oluyor. Zaten çiftçi bu drone hizmetini bizden aldığı zaman drone bedavaya gelmiş oluyor.
Tabii. Şimdi ben biraz daha netleşmesi açısından drone'u satın aldım ama sizden sürekli hizmet alabiliyorum. Bunlar ücretli mi oluyor?
Tabii tabii. Ya şöyle aldığınız mesela Tarnet'e bağlı olarak bu işi yapıyorsanız yaptığınız işten belli bir tutar Tarnet'in payı oluyor. Tarnet bunun karşılığında sizin uçuş izinlerinizi yönetiyor. O Tarnet'in bağlı olduğu tarım kredi kooperatiflerinden iş alabiliyorsunuz. Çünkü oraya da çiftçiler çok fazla başvuruyor. Bu şekilde avantajları var.
Ama mesela sezon içerisinde hani aldık 2 sene, 3 sene sonra hadi toprak analizi, ürün analizi gibi.
Tabii tabii tabii.
Bunlar ücretsiz mi oluyor? Yani bize verdiği destek ücretsiz mi olacak? Bir ücrete tabi.
Şöyle siz bir paydaş olarak bu işleri kendiniz de yapabilirsiniz. Tarnet'ten hizmet de alabilirsiniz.
Ücret oluyor.
Aynen. Mesela kendi arazileriniz var. Tarnet'ten siz haritalama hizmeti alırsınız. Tarnet orayı haritalar. Terra'da çizimlerini yapar. Size verir bunları. Siz zaten kendi araziniz tabii sürekli kendiniz yapabilirsiniz pilot lisansıyla.
Uygulamasına kendimiz. Zaten bir defa olacak bir şey o.
Tabii tek seferlik olacak bir şey.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Burada satışınız oldu mu hiç?
Burada zaten satış uzun bir süreç olduğu için genelde biz fuarda zaten satış yapmıyoruz.
Evet.
Satış öncesi bizden almak isteyenlerle oturup bir konuşuyoruz. Çünkü biz bu işi tamamen yasal yaptığımız için belli süreçleri var. Bu süreçleri anlatıyoruz. Bu süreçler dahilinde satış yapıyoruz.
Peki. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi fuarlar.